Abi yan abi güzel bir tüy alalım ha. Hı -hı. O o poğul yan abi niye kirmi buraya? bir ee, Abi peyu ihtimal koloni yanlış yere koydu ya. Ya ne alakası var adam küvede uzun yapmış keseceğim onu ya. Bak böyle zamanlarda üstün zekanı kullanacaksın ama sen de çok nadir rastlanan bir şey varsın. Bak şimdi. Bak göremezsin abiniz de. Çıraklığı alemde de o, ben de öğreneceksin. Abi vallahi senin zekan burada israf oldu ya. İskefiyeli bilim adamları dururken gitti de zekiyle İsviçreli bilim adamları ne. Abi silikon tepasaya mı abi diye. Bakayım şimdi su tutacak mı? Oh ne daha güzel aga. Asım. koyayım o kafana külak sabi küvetin teli o kalde bu yandala. Ana nereye koyacağım onu? <laughs> Lan ne yaptık oğlum? Abi çekil kenara bak sen de telmiyeyim ba hilticasım derler. Bak şimdi telu kaçacağım o. <laughs> <laughs> Lan niye titresin? Telefon çaldı da. Oğlum alt katı telersin bak dikkat et. Hiç sıkıntı yok. Alt katlan pipa alan olmayacak. Oraya kadar inmiyorum, ayarlayalım onu abi. İnşallah. sıkıntı yok. Hmm. Bakayım şimdi oturacak. Aha. Ula sıfırını böyle yapamaz. Ben sadiyeyim ağzını. E, Yapayırık onu ta. Alem senden çıraklı benden ustalığı öğrenecek. <laughs>